Vural abi. Vural abi.
4 kişi de ikisine çöktüm abi. İkisi yok. İkisini kaybettim. Tarlada arıyor. Tamam abi, tamam, eyvallah. Tamam.
Var ya bu çalışıyorum.
Tamam.
Anlaşıldı mı? Patron hesap vermedim, geldim. Biz yani zaten hiç param yok. Sadece 4000 lira. Her 4 kilometre 44 kilometre durmuş bineceğim. Buraya kadar. Arkadaşım iki kişi 50 metre polise geldi. İki kişi yakaladı, biz kaldı.
Siz kaldınız.
Anlaşıldı mı?
Tamam, başka yok.
Geri geldi.
Başka yok da. Sen Türkçe biliyorsun.
Yemin, Türkçe biliyorum, yemin ederim. Biz ne dedim? Buraya geleceğim. Burada arkadaşım Orfalı diyor ki tamam ben sana yardım edeceğim abi.
Tamam.
Kaçak mı girdiniz siz ülkeye?
Abi ben buradayım 4 senedir.
Kaçak mısın?
Nasıl yani?
Kaçak mısın, kayıtlı mısın?
Kaç abi?
Nasıl yani anlamadım mesela.
Ali. Bir tanesi ya sizdekilerden alan oldu mu? Ha, götüreceğiz abi. Bir tanesi alan oldu mu? İçeriden falan. EPM'ye götüreceğiz abi.
Efendim?
Aha. Raporunu alacağız.
Baktılar mı üstüne? Şöyle kaldır bakayım ellerini. Kaldır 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 kaldır.
Ha, ben bakacağım reis de. Şunun telefonunu bir açtırlar. Tamam. Al arabayı da. Görüntüyü alsın arkadaş.
Alayım sana.
Bir de telefon verin abi siz bana.
Sen bu tarafa geç, bu tarafa geç. Geç bu tarafa.
Şu şeyin resmini çeksene, o isimlerini. Tutanak tutacağız şimdi orada. Şunun resmini alıver abi. Tutanak tutacağız ya.
Mustafa bir tane.
Ha.
Başka dedi, arkadaşım gösteriyor, nerede? Ondan sonra.
Tamam, bakıyoruz şimdi ona da bakacağız.
Nerede kaldın sanki?
Bak hele. Efendim biraz. Biraz.
Biri şurada yatıyordu, üstüne çöktü, birini de öbür taraftan götürdü.
Anada yatmış. Böyle çantalar var mı iş yaptın?
Çantalar.
Sen kaçtın? 30 muydu? 38 mi? Fark etmez, tamam.
Hadi görüşürüz abi. Raporunu alıp EPM'ye bırakıyorum o zaman. Tamam. Tamam abi.
66-22 merkez durum normal.